Herkese merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile Lite'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ya abi olma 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 öyle şeyler olma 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 olma. Hı, yine oldu. Ee, çıkalım. Evet, maalesef böyle yükleniyor diyor. Ondan sonra böyle böyle filan diyor. Maalesef arkadaşlar, maalesef. Male male maalesef. Male male maalesef. Durum yapıp da gel. Evet arkadaşlar, oldu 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 oldu. Arkadaşlar bu arada e, ben bir yeni seri çıkartacağım. Brawl Stars. E, Brawl Stars diye Brawl Stars e, on beş tane on beş tane e, kutu biriktireceğiz. Öyle olacak yani. Gari de gari. Başla diyelim. Başlıyor. Arkadaşlar bu arada e, iki saattir uğraşıyorum. Bir, bir videoda botu öldüm. Bir videoda botu öldüm. Öyle. Of ya. Hadi açıl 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 açıl. Arkadaşlar bu arada hava Konya'da çok sıcak. Konya'da hava çok sıcak yani. Sıcak o kadar sıcak. Sıcağın önüne gideni yani. Bayağı sıcak. Daha yeni dondurma aldım. Yedim. Yetmedi. <laughs> Arkadaşlar maalesef. Yetmedi. Maalesef. Maalesef yetmedi. Maalesef maalesef. Oo, benim şu arabam vardı. Şunu alayım. Bu benim arabam. Uhu. Of ya. Uçaktaki oyuncular yirmi tane arkadaşlar. Direkt ben şuraya atlasam ne diyorum? Direkt şuraya atlayalım arkadaşlar. Zaten iyi olur orası da. Bas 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 bas. At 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 at. Bakalım kimler geliyor buraya? Kimse yok. Tamam, iyidir. Hem lootlarız hem de güzel biter. Allahu Ekber. Şimdi geldik. Hep kasacak. Evet, böyle oluyor. Allah oğlum, direkt birisini öldürdüler lan.
Arkadaşlar böyle oldu, ondan sonra geçti, evet. Direkt silah bulmamız lazım bizim. Oyun silah ver. Tava da olurdu. Tava da iyi. Oo, direkt şurada birisi var. Birisi var. Silah yok mu? Birisi şey almış direkt. A V M almış. Arkadaşlar sizde kasıyor mu? Bende kasmıyor. Aldım. Anam dur. Heh, şimdi kastı bende. Durun bakalım, bekleyin. Şöyle bekleyin. Tamam geçmiş. Bunu anladım. Geçti. <laughs> Anam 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 anam. Nerede? Neredesin babam? Neredesin oğlum? Adam direkt bana vurdu bu arada. Adam direkt vurdu. Tam şuradan vurdu. Ama adamı göremedim. Adam nerede abi? Adam çünkü bana direkt vurdu. Adam niye bana bu kadar vurdu da? Neyse. Ben gideyim de şunlara gazlayayım. Gazla gazla. Şu araba da iyiymiş ha. Şunlar nerede abi? Şunlara bir gazlayak. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Pencere açık. Uçuyorum. Göklerde kartal gibiydi. Anam ne oluyor? Oo. Neredesin? Neredesin? Bir dakika şurada dur. Neredesin abi? Göklerde kartal gibiydi. Bir adam vurdu da nereden vurdu? Senin kokun başka. Anam dur, inşallah telif yemeyiz. <laughs> Bir dakika ya. Nerede? Ha?
Bu kadardı. Şimdi ama bunun sıfır mermisi varmış. Bunun da sıfır mermisi var. Şimdi ne yapacağız biz? Allah. Gördüm abim seni. Kesin içeri girdin diyecek. Öldürdüm. Bir adam varmış ya burada da. Adamlar gelip duruyor diyeceğim de. Bu arada alan daralıyor. Bir de benim canım az. Silahım da yok. O sıkıntı oldu. O adamın kar doksan sekizi var. Kar doksan sekizi var. Şunu alalım. Tamamdır. Tamam, şimdi silahımız oldu işte. Ama can. <laughs> Can önemli. Dürbün var mı? Yok maalesef. Ama biz Allah alan daralıyor. Şimdi biz gitme zamanımız geldi. Direkt gideceğiz. Araba nerede abi? Hı. Araba şurada. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Hah. Bas oğlum. Bas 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 bas. Allah. Biz bence gitmeyelim abi. Bayağı şey. Ben gideceğim. <laughs> İnadına. Vallahi ben sıyrılıyorum. Allah. Bas oğlum bas. Bas lan bas. Ana orada adam vardı lan lan lan. Yanlışlıkla arkadaşlar adam öldürdüm. Adam nerede abim? Şurada mı? Nerede adam yok.
Ya öleceğim. Öleceğim abi. Öleceğim vallahi öleceğim. Oh vallahi canım çok az kaldı. Benim bir an önce şey bulmam lazım abi. Benim bir an önce bulmam lazım bir tane şey. İnşallah vardır ya. Var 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 var. Allah. Çek sen şunu. Tamam yap. Yes. Tamam. Tamam tamam tamam. Tamamdır. Bu arabanın yakıtı biter şimdi. Ben şu arabaya geçeyim. Bir Allah alanda gitmiş. Oğlum daha yeni bir adam bir adamı görmeden vurdum lan. <laughs> Çok değişik. Allah. Hemen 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 hemen. Hemen gitmemiz lazım. Oyun alanı daralıyor maalesef. Arkadaşlar daha yeni şurada siyah şey çıktı ya. O benim video şeyim. Ne dediğini ben de bilmiyorum. Çünkü ben dördüncü sınıfa başladım daha yeni. Yani. O yüzden da hiç onu anlamadım. <laughs> Çünkü ben İngilizce biliyorum ama az biliyorum. Neden? Çünkü bize daha hepsini öğretmediler. Duralım abi şurada. Düşünsenize. O dürbün var. Oy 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 oy. Güzel oldu. Güzel oldu olmasına da. Tut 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 tut. Allah'ım yok mu kimse? on kişi kalmış. İnşallah birinci oluruz ya. Olursak var ya çok sevinirim. Yok, bekliyorum yok. Şunu. Aa, drop bas. A V M olabilir. A V M çok çıkar droplarda, bas.
Bir de arkadan birisi beni öldürüyor. Allahu Ekber. Ah! Kim vurdu abi beni? Oy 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 oy. Bir dakika. Abi kim bu? Ama iyi oyuncuymuş. Eğer YouTube'cuysa e, beni de takip etmeyi unutmasın. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve on altıdan on yedi olduk. Evet. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone de olun. Şunları da alalım da. Hepsini al. Oy. Aldık. Şuradan da alalım arkadaşlar. Şöyle bitirelim. Tamamdır. Görüşürüz ve bye bye.